Sana Değer'de şok anlar. Havvanur canlı yayında bayıldı, Murat babasına patladı. Sana Değer programının son bölümünde ekran başındaki izleyiciler büyük bir şok yaşadı. Ev konusu yüzünden uzun süredir gerilim yaşayan Havvanur ile kayınbabası Kemal Bey arasındaki tartışma bu kez tansiyon düşmesine neden oldu. Programda Murat ve Havvanur, Kemal Bey'in bulduğu evi konuşurken ortam bir anda gerildi. Kemal Bey'in sert sözleri karşısında sinirlenen Havvanur'un birden tansiyonu düştü ve oturduğu koltukta baygınlık geçirdi. Yayın sırasında kısa süreli panik yaşanırken programa sağlık ekibi anında müdahale etti. Yaklaşık yirmi dakikalık dinlenmenin ardından kendine gelen Havvanur programdan ayrılarak kaldığı otele geçti. O anlarda Murat sinirlerine hakim olamayarak babasına sert çıktı. "Senin yüzünden çocuğumun annesi bayıldı. Biraz diline dikkat et baba," diye bağırarak stüdyoyu inletti. Bu dramatik gelişmeler sonrası sosyal medyada Havvanur haklı mı, Kemal Bey çok mu sert tartışmaları başladı. Programda yaşanan bu kriz izleyiciler tarafından uzun süre unutulmayacak gibi görünüyor.